Kayıt başladı. Arkamda bir leğen var mı bakayım? Bir leğen gözüküyor mu arka? Hayır, arka planda bir leğen gözükmüyor. Halbuki şurada bir yerde bir leğen olması lazım. Gözükmüyor. Leğeni kapatıyorum. Tamam. Öğle yemeğimi leğende yedim. Tabak bulamadım dükkanda. Leğenle öğle yemeğimi yedim. <clears throat> Günler geçiyor ve ben hala video çekemiyorum. Çalışmıyorum sanmayın dostlar. Aksine son derece yoğun, son derece aktif, son derece coşkunum. Saçım başım uzadı yine ve yine kendimi saldım. Çünkü oyunumda nice nice deryalara daldım. Senin için hızlı bir özet geçeceğim şimdi. Oyunun ismini bulmak için uzunca düşünüp okumalar yaptıktan sonra Giant Hook kelimesini buldum. Dev kanca demek. Bunu bir soy isim ya da bir ünvan gibi kullanmak istedim. Ya şöyle düşündüm, sanki bu dünyada diğer balıkçılar benim karakterimi gördüğü zaman günaydın dev kanca diyorlar. Ya da Ohio Giant Hook. Ohio Japonca günaydın demek. Hani Ohayo gozaimasu dersin ya. Selamünaleyküm. Oyunun ismiyle hem batı hem doğu tarafına çağrışım yapacak, özgün hissettirecek hem de akılda kalacak bir isim olsun istedim. O ağızda dağılsın istiyorum. Çünkü fonetik çok önemli. Biraz da viral etki olsun istedim. Yani Ohio kelimesi bunu fazlasıyla veriyor. Giant Hook da oyunun içeriğini destekliyor. Logo tasarımını da yaparken oldukça fazla deneme yaptım. Halihazırda beğendiğim logoları bir araya getirip yapay zekayı eğittim ve kendime özel logolar ürettim. Ardından kendi logomun silüetini tasarlayıp bu yapay zeka görsellerinin tarzına uygun şekilde yeniden ürettim. Üstüne biraz da el işçiliği ekledik mi tamamdır. Şimdi geriye oyunun kendisini yapmak kaldı. Hatta hemen Steam sayfasını açmalıyım. Zira Hogo Games'ten Ahmet acele etmem konusunda bayağı bir ısrarcı oldu. Mantıklı, çünkü Steam tarafında işler uzun sürebiliyor. Hem de yapılan marketing wishlist'e dönüşür, boşa gitmemiş olur. Henüz elimde bir oyun videosu yok. O yüzden oyun içi görselleri varmış gibi üretmem gerekiyor. Hemen bir balık tutma sahnesi tasarladım. İlgi çekici ve gizemli bir deniz yapmak kolay olmadı. Denizin altında dev silüetleri görebilirsiniz. Oyunun menü tasarımları için Japon tipi retrofütürizmden yararlandım. E, o görselleri kullandım, böyle kes biç yaptım. Böyle bir şey çıktı. Oyunda sinematik unsurlarla hikaye ilerlediği için bizim dalgıç karakterinin keşif sahnesini şu şekilde hızlıca tasarladım. Font olarak da indie oyun ve tumturaklı bir his düşüncesiyle tok bir font seçtim. Bu oyunda koleksiyon hissi var. Yani keşfedilecek çok şey var demek. İşte bu yüzden koleksiyon toplama hissi verecek bir menü tasarladım. Her canavarın bir de rozet hali var. Yani canavarları keşfet, Rozetleri topla hissini veriyoruz. En beğendiğim ve oyunu satın aldıracak sahnelerden biri bu oldu. Oyunda genel olarak bir balıkçılık macerası var ve atmosferi fantastik dedirtmek için bu ana menü sahnesini tasarladım. Buradan oyunun gün bazlı bir sistemi olduğunu ve ana karakteri oyun içi haliyle görmüş oluyoruz. Bunu da göstermiş oldum. Ha, bu arada Tufan da hazırladığım bu görselleri ve animasyonları sahnelere gerçekten ekleyerek kodlamaya başladı. Yani çalışmalar devam ediyor.
Burada bunların hepsini ayarlayabiliriz. Sen bana tile'den düz bir deniz şeyi ver, görseli ver. Işıklı gölgeli değil. O ışıkları gölgeleri ayrıca ver. Zaten abi yana kaydırdığımız zaman şu anda şey oluyor olması lazım. Dur bakayım. <chuckles> Abi bak. Build'i attım. Sadece küçük bir hata var ama çok küçük. Şu kadarcık. Bir dene bakayım nasıl duruyor. Ama beğeneceğine eminim. Bak.
Attım ortama. Balıklar tuttu. Tamam. Yiyin hadi.
Bir error yedik galiba abi. Bir yeniden başlatsana.
Yiyin lan. Heh, Allahu Ekber, ne oluyor?
<chuckles>
<laughs> İyi gidiyor yani. Çok güzel. Oyunda derin bir hikaye ve havalı konseptler var dedirtmek için bir karakter diyalog sahnesi hazırladım. Bu oyundaki favori karakterlerimden biri de bu çılgın kaptan Barbaros. Tayfasını kaybedip delirmiş ama olağanüstü güçler kazanmış. Dalgalardan kendine bir pelerin yaparak böyle denizde adeta sörf yapar gibi böyle diye diyar diyar dolaşıp tayfasını arıyor. Bir yandan da balıkçılara saldırıyor. Bunun gibi belki otuz karakter daha tasarlamam gerekecek bu oyunda. Vallahi çok heyecanlıyım aslında. Görseller tamam ama sinematik trailer'ı kim yapacak? Çizgi film tadında bir şey istiyorum. Firmalara sorduğumuzda beş on beş bin dolar arası fiyat verdiler. Yani korkunç bu rakamlar. E o zaman en iyisi ben bir yolculuğa çıkayım. Mesela ta İzmir'e on iki saat araba kullanarak D G H oyun geliştirme kampına gideyim.
Bak şimdi. Bak kafanı <laughs> uzaklaştır bakayım. Bak görüyor musun?
Oo, çok iyi.
Abi teknolojiye bak.
O harika bir şeymiş.
Yapıyorum.
Tesadüfe bakın ki Milord oyununu geliştiren ekip Tufan ve Adem de oradaydı. Ve evet, aynı zamanda Ohio Giant Hook'un yazılımı için hizmet aldığım arkadaşım Tufan aynı kişi. Yani onlar oradaydı. Yani bu etkinlikte onu darlayabilirim. Gece gündüz başında dikilerek oyunu yaptırabilirim. Güzel fikir.
Merhaba arkadaşlar.
Lord'un geliştiricileriyiz. Milord bir iki D pixel art kaynak yönetme oyunu. Ee, biz bir bölgenin lorduyuz ve e, ve tüm bu curcunanın içerisinde hayatta kalmaya çalıştığımız bir kaynak yönetme oyunu. Bu akşam sekizde de yayınlayacağız. Bakalım, çok heyecanlı bir süreç bizim için de bayağı.
Evet arkadaşlar, ben hiç hareket görmüyorum.
Evet.
Wishlist'e ekleme konusunda tekrar bir Steam şeyimizi söyleyebiliriz aslında.
Bu arada biz çok hazırlıksız böyle bir anda orada sohbet ederken goy goy yaparken sahneye geldik, biraz tuhaf oldu.
Evet, ben
İsim Milord, Muğla, İstanbul, Lüleburgaz, Ordu, Rize, Diyarbakır. Umarım beğenirsiniz. Güzel yorumlarınıza ihtiyacımız var. Teşekkürler.
o zaman.
Soru, soru soran var, soru soran var.
E, bu sizin wishlist toplama aşamasında, pazarlama sürecinde e, Steam'de bizim baktığımızda belli pikler var. Oralarda özellikle yaptığınız neler var? Hani sizden bir tavsiye alabilir miyiz?
Şöyle, e, biz bu süreçte bir publisher'la çalışmadık, tamamen kendi e, imkanlarımızla yaptık ve aslında herhangi bir reklam kampanyası gibi bir şey, bir şeyimiz olmadığı için böyle bir şey üretmedik. Düzenli olarak etkinliklere katıldık, demolar hazırladık. Yani aslında genel olarak böyle biz ilk başlarda, ilk oyuna geçtiğimiz senede bir sosyal medya pazarlaması yapmayı denedik. E, bu bizim için hem maliyetli hem eforlu oldu çünkü sürekli videolar çek, sosyal medya şeyler hazırla, content hazırla falan. E, bizim ekipte de aktif sosyal medya kullanan insanlar olmadığı için bu hani aslında çok doğal olmayan bir sonuç üretti ve bizim için de yapamadığımız bir efor haline dönüştü. İşte dört beş bin wishlist bandını geçtikten sonra beş on almaya başladık. altı yedi bini geçtikten sonra on beş on altı almaya başladık.
Yine tesadüfe bakın ki Milord oyununun o gün Early Access olarak yayınlanmaya başlaması gerekiyor. Yani üç yıllık emeklerinin karşılığını sonunda almak için oyunlarını satışa çıkaracaklar. Heyecan verici. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun geliştirme macerasına devam ediyoruz. Yine bir Game Jam'deyiz. Yine bir oyun yapma macerası. Gelmişim yaş otuz beşe hala <laughs> Jam'lerde sürtüyorum. Jam'lerde geziyoruz yani. Jam'ler güzeldir. Ee, şurada da şu an bir karakterimiz var. Kırıtıyor burada bak. Şurada. Bunu bir arkadaşım için yapıyorum. O arkadaşım bununla güzel bir oyun yapacak. Mekan böyle. Şöyle mekanı bir turlayalım hazır Adem kamerayı açmışken. Hemen hemen tanıdık bir yüzle karşılaşıyoruz.
Merhaba.
Sayın Mehmet Bey, e, oyun geçmişinizle ilgili bize ne anlatmak istiyorsunuz?
Ş- Yani şu an bir şey anlatmak istemiyorum ama <laughs> bir de
Mehmet Bey çok tecrübeli bir game e, developer değil mi?
yani developer.
Developer. Aynen. E, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık altı yıl oldu.
altı yıl oldu.
Ee, fizik tedavi amaçlı oyunlar yaparak başladık.
Evet.
Sonra Hyper Casual'a geçtik.
Evet.
Yaklaşık bir buçuk yıl Hyper Casual yaptıktan sonra Mahmut Emre Altun'la kendi projemizi denedik.
Evet.
Bir buçuk yılda beraber bir iki D Metroidvania denememiz oldu.
Şu anda yeni maceralara atılıyoruz beraber yine.
Fail olduğumuzu söylüyorlar. Sizce neden biz fail olduk?
Her bir fail aslında bir tecrübeye getiriyor. Yeterli tecrübeye ve birikime sahip değildik. Bir şekilde çalıştık. En iyi şekilde emeğimizi verdik ama fail olduk. Artık bundan sonra yine aynı şekilde emeğimizi vermeye devam ediyoruz. Ancak bunun yanında birikmiş bilgi ve tecrübemiz var. Bundan sonraki projelerde yine elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Mekanı biraz turlayalım. Adem kamerayı aldı eline, pişman edeceğim Adem'i. Şimdi burada ne geçiyor? Burada, burada herhangi bir oyun şu an yok. Mantarlı neyiniz var?
Ağaç.
Ağaç. Ne olacak o?
Bu küçük bir environment parçası olacak.
Hı hı.
Şey deniyoruz burada. Sulu boyamsı hissettiren, hani böyle farklı bir shading'de olan bir doku elde etmeye çalıştık da.
İnternette Street Fighter'ın tekstür modelini nasıl yaptığına dair bir info var. Bir tane Normalizer diye bir tane plugin var Photoshop'un içinde. Normal tekstür oraya atıyorsun. Aynen o dediğin efekti yapıyor. Ondan sonra tekrar geri apply ediyorsun. Normal map'ini de ondan apply ediyorsun.
Doğrudur.
Tam o dediğin efekt oluyor.
Çok iyi fakat şu an hani şey, hiçbir şey yok projenin.
Başarılarınızın devamını dilerim. Kolay gelsin. Var mı bir oyun oynayabileceğimiz? Daha birinci gün ama var mı oynayabileceğimiz bir şey? Daha birinci gün. Çok oyun olmaması normal ama yine de darlayalım bakalım.
Bir yemek pişirme oyunu ama klasik yemek pişirme oyunlarından çok daha farklı. Çok daha farklı unique mekanikleri var.
Hmm. Çok iyi.
Ee, burada öncesinde canavarların listesi çıkacak.
Hı hı.
Buradaki canavar listesine göre yemek toplamanız gerekecek. O canavar listesinde burada bir tarif kitabımız olacak.
Güzel.
Ee, bir strateji yaparak aslında e, burada yemekleri toplamanız gerekecek. Sayılı yemekler olacak.
Evet.
Orada da canavarlara yemek yapacağız. Ee, hayatta kalmak için e, yemek pişirdiğimiz bir oyun diyebilirim.
Çok iyi. Hayatta kalmak için yemek pişirdiğimiz diye bir oyun deyince bizim Maho the, Maho the Monster Cook oyunu geliyor. Biliyor musun sen oyunu?
Hangi oyun?
Maho the Monster Cook.
Yok.
İnternete bir yaz. Sizin fikri çalmışlar. Bu firmayı bir araştır. Sizin fikre çok benziyor.
Türk mü bunlar da?
Ha?
Türk mü bunlar da?
Bir araştır. Dirangar firmanın adı ama açılırsa. Bayağı çünkü sanki aynı şeyi anlattı.
Ne zamandır bu proje var?
Benim bildiğim ne kadar? Bir buçuk yıl oldu herhalde. Bir buçuk yıldır geliştiriyorlar.
Bir buçuk yıla geçiyorlar oha.
Şu oyun. Başarılar diliyorum. O oyunu biz yapıyoruz. <laughs>
Mesela şöyle tabu oyunu yapmıştım hocam. İşte başla, hazır. İşte bu kelimeyi mesela siz takımınızdaki arkadaşa anlatmaya çalışıyorsunuz.
Şunları kullanmadan mı?
Evet, bunlar yasaklı kelime, bunları anlatmaya çalışıyorsunuz takım.
Ha.
Sıfırdan dokuza kadar temel rakamları öğretiyor çocuklara. Hem görsel hem de sesli efektler koydum. Bu daha geliştirme aşamasında. Mouse'la hem de klavyeyle etkileşimdir. Burada geri sayış var, bir de sıfır var.
Sen mi kötü oynuyorsun yoksa <laughs> ben yakaladığını mı anlamıyorum? Elmayı yakalıyorsun ya bak. Yakaladığın zaman sepeti azıcık şöyle büyütüp küçültürsen anlarım yakaladığımı. Aa, aynen. Bak sizin, bak sizin oyunu gözlemliyorlar.
Abi akşam bekliyoruz satın almanızı bu arada. <laughs> Aynen.
Bu oyun bugün çıkıyor arkadaşlar.
Aynen. Bugün akşam sekizde.
Bugün satışa çıkıyor. Ne diyorsun Adem, heyecanlı hissediyor musun?
Heyecanlıyız abi tabii. Ne olacağı belli değil çünkü.
Vallahi. Sen bir şey mi diyorsun?
Bakın tam isteseniz denk getiremezsiniz. Bakın açıktı Steam sayfanız.
Şöyle. Yakaladık.
Hedef kitleniz bu bak. Böyle bir tip.
Bu biraz hakaret gibi oldu.
Abi gayet yakışıklı. Gayet böyle.
<laughs> Kroyum ama para bende falan. <laughs>
İyi iyi, başarılar diliyorum. Halı güzelmiş. <laughs> Şöyle şöyle gidelim, bitirelim. Evet. Mekan güzel. İzmir'de Urla'dayız.
İzmir Yüksek Teknoloji. Evet.
Dağ başında bir yer ama güzel yani. Evet. Birinci günün özeti o zaman bu. Akşam tekrar video çekmemiz lazım. Çünkü Ademlerin oyunu çıkıyor. Seni bir çekeyim, ne hissediyorsun?
Abi heyecanlıyım. Ne hissediyorum? Ya o kadar oyun geliştiriyoruz. Uzun zamandır bir şeyler yapıyoruz. Prototip geliştiriyoruz. Uğraştık, çabaladık, çalıştık falan. Şu publish tuşuna basıp da hani böyle rakamların aktığını görmeyi çok şey, iple çekiyorduk zaten. O yüzden çok inşallah heyecanlıyım abi yani. Abi kazanırsa kazanırsak demedik.
Bu akşam
yüz bin doların üzerine çıkarsak bu <laughs> akşam çekirdek kola var.
umutlu bir şekilde bekliyoruz. Bu anı da böyle anı olsun. Sevgili Ademciğimle.
Eyvallah abi.
Canım Ademciğim.
<laughs>
Adem'in, Adem'le bizim çok ilginç baht ortaklıklarımız var.
Evet.
O yüzden bu böyle anı olsun böyle. Adem de ilginç bir dönemde, ben de ilginç bir dönemdeyim. Yüzümüzden, yüzümüzden gözümüzden belli oluyordu zaten.
Düzeleceğiz abi inşallah. <laughs>
Bakışlarda böyle bir melüllük falan. Hafif böyle bir üzüntü, stres, bunalma, mide bulantısı.
Yok abi. Abi senin seni bir hastaneye göstersek ben de onlara yok. <laughs>
<laughs> Hadi hayırlısı olsun diyelim. Bye.
Bye.